Şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah acayipsin.
Sezen Aksu,
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Kurşun adres sormaz ki yaktın beni en derinden.
Kenan Doğulu,
Depremlerde yine yüreğim yangınlar.
Seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımlı taş sokakta.
Demet Sağıroğlu,
Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsam ayrılamam.
Yıldız Tilbe,
Vazgeç benden, vazgeç, ne kaldı söyle bizden.
Yonca Evcimik,
Tükendi tüm sevgiler, zaman vurdu sevdayı.
Sezen Aksu.
Evet. Efendim Sezen Aksu biraz önce aldığımız habere göre yine aramızda yok. İstanbul dışında, Türkiye dışında galiba. Mithat Can alıyor ödülü. Oğlu Mithat Can. Tebrikler Mithat Can. Bir şeyler söylemek ister misin Mithat Can?
Annem adına bu ödülü aldığımdan dolayı gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım.
Sezen Aksu,
Ah yanar döner acayipsin.
Mustafa Sandal,
Gel benim onda rahat edeyim, ah suç bende, sever gibiyim.
Ferdi Tayfur,
Köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim.
Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma.
Yıldız Tilbe,
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gör.
İbrahim Tatlıses,
Sezen Aksu, A Acayipsin.
Evet. Mithat Can, seni bir kez daha yoracağız.
Ve bu ödülü
Evet, ikinci ödülün Mithat Can.
Biriktiriyor ödülleri.
Evet, biriktiriyorsun annen adına ödülleri. Kutluyoruz tekrar. Kutluyoruz ve bu bestenin yorumcusunu sahneye davet ediyoruz.
Böyle çok daha güzelsin.
Tarkan lütfen gelir misin?
Sahici, yalanca gidersin. Başkası olma kendine. Böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici. Yalanca gidersin. Anasının kuzusu.
Tarkan beste için bir şeyler diyecek misin?
Kız bu neyin cakası?
Hangisi konuşuyorum bunu?
Kız hepsi senin.
Bu bestenin ilk ortaya çıkışı geldi aklıma şimdi. Bu ödül töreninde. Çok heyecanlanmıştım ve çok hoşlanmıştım bu şarkıdan. Şimdi de ödüle layık görüldüğü için çok mutluyum.
Kutluyoruz seni Tarkan. Tebrik ediyoruz.
Vurulmuşum sana, yüreğim bin parça. Ben deli divane peşinde bir pervane.
Asya.
Vurulmuşum sana. Ya sen ya hiç bana aşkın lazım.
Bendeniz.
Ya sen ya hiç beni anla canım. Ya sen ya hiç gel öldür. Karabiberim, vur kadehlere hadi İçelim her gece karabiberim.
Serdar Ortaç.
Vur kadehlere hadi içelim.
Tanrı hesap sorsun benim için
Soner Arıca.
Beni yaktın yıktın gittin vefasız.
Son bir sigara içelim. Öyle Gideceksen ne olur yavaş iç yavaş iç, dönmeyeceksen.
Yeşim Salkım.
Serdar Ortaç Bey.
Serdar, bir şeyler söylemek ister misin? Dinliyoruz seni.
Önce 1994'te genç bir sanatçının en büyük hayalini gerçekleştiren halkıma, sonra bu hayali gerçekleşmesinde vesile olan tüm basın kuruluşlarına ve Türkiye'deki en büyük müzik adına en büyük adımı atmış olan Kral TV'ye ve Star Televizyon'una sonsuz teşekkürler. Sağ olun.
Seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımlı taş sokakta.
Demet,
Ah kaçıncı darbe bu?
Nilüfer,
Ah bu kaçıncı perde?
Ne sarayda ne handa bir
Sertab Erener,
sevdan alıyor. Ne gam ölsem uğrunda beni be Allah. Aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı.
Yıldız Tilbe,
Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma.
Yonca Evcimik,
Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde. Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma.
Sertab Erener.
Sertab Erener şu anda telefon bağlantısı kurduk sevgili Sertab'la. Sanıyorum telefonda bizi duyuyor musun Sertab?
Duyuyorum, merhaba.
Merhaba. Ödül senin. Neler söyleyeceksin?
Şu an orada olmak isterdim ama Levent'in rahatsızlığı nedeniyle şu an hastanedeyiz.
Evet, biliyoruz.
Kusurumuza bakmayın. O ödülü gelip almak isterdim.
Tabii ki.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ödüle layık gördükleri için beni. Sağ olun.
Biz de tekrar kutluyoruz seni Sertab.
Çok mersi, sağ olun.
Kutluyoruz. Evet Mithat, bütün ödüller senin oldu bu akşam.
Oynama, söyledim sana şansını zorlama.
Burak Kut,
Uğurlar olsun benimle oynama. Söyledim. Sevdim mi tam sildim mi bir kalemle, ölümüne giderim yeter ki sen olur de.
Emrah,
Sevdim mi?
Kenan Doğulu,
Al gönlüne yine deli gibi yor beni. Muhabbet olsun, gönüller coşsun. Ama suç bende, sever gibiyim.
Mustafa Sandal,
Gel benim ol da rahat edeyim, ah suç bende.
Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür.
Tarkan,
Hasret bana göre değil, özlemin içimde yine seni büyütür.
Kim olabilir? Tarkan.
Ben çok şey söylemek istemiyorum. Beni seçenlere, beni bu ödüle layık görenlere buradan sevgilerimi ulaştırmaya çalışıyorum. Bu ödüle layık olmaya çalışacağım.
Kınalı Bebek.
Yüreği doğuştan yaralı bebek, elleri kolları kınalı bebek.
Sevdim mi tam severim.
Sevdim mi tam severim, sildim mi bir kalemle ölüm.
Sevdam ağlıyor.
Ocağında sevdam ağlıyor.
Acayip.
Acayipsin.
Ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma.
Bandıra bandıra Hiç doyamazsın tadıma.
Bandıra bandıra.
Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde.
Acayipsin. Söz ve beste Sezen Aksu, yorum Tarkan.
Evet Mithat Can, oldukça yoruldun bu akşam. <laughs> Oh dedi Mithat Can.
Çok
evet. Tarkan da yanında. Tarkan abisi. Şöyle bir ödülünüzle birlikte bir poz verin bakalım.
Alır onu.
Ah yanar döner acayipsin.